Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Buhari'de ve Müslim'de rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kadınların hakkından, hukukundan, görevlerinden söz ederken وَلَا تَأْذَنْ ف۪ي بَيْتِهِ اِلَّا بِاِزْنِهِ. Kocasının izni olmadan eve ziyaretçiye izin vermez buyuruyor. Bundan anlaşılıyor ki erkeğin kadın adına gelecek ziyaretçileri sınırlama hakkı söz konusudur. Yani erkek bu evde filancalar seni ziyarete gelebilir, filancaların gelmesine izin vermiyorum diyebilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.